Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşim, Başbakan Nawaz Şerif, Sayın Bakanlar, Türkiye ve Pakistan iş dünyasının değerli temsilcileri, muhterem kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşim, Başbakan Şerif'le birlikte bu toplantıya iştirak etmekten büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. İki ülkenin iş çevrelerini bir araya getiren bu toplantının hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Aramızdaki gönül bağı, ticari ve ekonomik ilişkilerimizin gerçek potansiyelini değerlendirmemiz için mümbit bir zemin teşkil ediyor. İkili ticaretimiz hamdolsun yıldan yıla giderek güçleniyor. iki bin yirmi dört yılında ikili ticaret hacmimiz bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde otuz oranında artarak bugüne kadarki en yüksek seviyesi olan bir virgül dört milyar dolara dayandı. Ancak yine de beş milyar dolarlık ticaret hacmi hedefimizin oldukça gerisindeyiz. Potansiyelimizin hayata geçirilmesinde şüphesiz hepimize görev düşüyor. Bu doğrultuda tercihli ticaret anlaşmamızın kapsamının genişletilerek serbest ticaret anlaşmasına doğru evrilmesinin istikrarlı ve dengeli bir ticaret hacmi artışına vesile olacağına inanıyorum. Nitekim bu niyetimizi teyit eden ortak bildiri metni bugün Ticaret Bakanlarımız tarafından imzalandı. Ayrıca kombine yük taşımacılığını geliştirmemiz, taşıma imkanlarımızda çeşitliliği sağlamamız, özellikle karayolu ve demiryolunda ilerleme kaydetmemiz önemlidir. İslamabad, Tahran, İstanbul yük treni hattına yeniden işlerlik kazandırılması gibi ortak koridor, Çin, Pakistan ekonomik koridoru ve kalkınma yolu güzergahlarında bütüncül bir bakış açısıyla hayata geçirebileceğimiz projeleri değerlendirmemiz tüm bölgemizin menfaatine olacaktır.
Pakistan iki yüz elli milyona yakın dinamik nüfusu, tarıma elverişli toprakları, uluslararası ticaret güzergahı açısından stratejik konumuyla geleceğin önemli ekonomileri arasına girmeye aday ülkelerin başında geliyor. Her geçen yıl dönüşen Pakistan ekonomisinin önümüzdeki dönemde enerji başta olmak üzere tarım, sağlık ve altyapı alanlarında önemli projelere imza atması bekleniyor. Türkiye olarak bu vizyona göre hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bugün Pakistan'da kamu kesimi ve özel sektörümüzden elliyi aşkın firmamız faaliyet gösteriyor. Biliyorsunuz müteahhitlik hizmetlerinde dünyada ikinci sıradayız. Müteahhitlik ve teknik müşavirlik alanlarında Türk firmaları Pakistan'da toplam değeri üç buçuk milyar dolara ulaşan projelere imza attı. iki milyar doları aşan Türk yatırımının bulunduğu Pakistan'la yatırımların daha da artırılmasını temenni ediyoruz. Bu vesileyle kapsamlı yatırım teşvikleri sunan ülkemize Pakistanlı firmaları da davet ediyoruz. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisimiz sizlere süreç boyunca rehberlik edecektir. Burada bir gerçeği bilmenizi isterim. Devlet adamları ve siyasetçiler olarak bizim görevimiz siz iş dünyamıza yardımcı olmak, sizlerin önünü açmak, girişimcilerimizin önündeki engelleri kaldırmaktır. Bugüne kadar hep bunu yaptık. Yatırımcılarımızın iki ülke arasındaki ticari ve ekonomik işbirliği fırsatlarını en iyi şekilde değerlendirmesi için her türlü desteği verdik. Hamdolsun müşterek çabalarımız sayesinde kısa sürede gözle görünür mesafeler aldık. İnşallah çok daha iyi yerlere geleceğiz. Türkiye-Pakistan işbirliğinin semerelerini ticaret, yatırımlar ve diğer alanlarda da toplayacağız. Aziz kardeşlerim, malumunuz altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde tarihimizin en büyük tabii afetlerinden birini yaşadık.
Çok kısa süreyle meydana gelen yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki iki depremde elli üç binden fazla insanımız hayatını kaybetti. Tarihimizin her döneminde olduğu gibi bu zor günümüzde de Pakistan halkının desteğini, duasını ve dayanışmasını ilk andan itibaren yanımızda hissettik. Şerif kardeşimin şahsında Pakistan halkına bir kez daha teşekkür ediyorum. Siz nasıl bizim yanımızda olduysanız biz de ihtiyaç duyduğunuzda her zaman sizin yanınızda olacağız. Geçtiğimiz Perşembe günü depremin ikinci yıl dönümüydü. Sizlere şunu söylemek isterim. Depremin Türk ekonomisine doğrudan maliyeti yüz dört milyar doları, dolaylı maliyeti yüz elli milyar doları bulmasına rağmen yaralarımızı süratle sarıyoruz. Ekonomide, üretimde, istihdamda, yatırımda, turizm ve savunma sanayi alanında hedeflerimize doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Depremi üzerinden iki sene bile geçmeden iki yüz bir bininci konutun anahtarlarını evi yıkılan vatandaşlarımıza teslim ettik. Yılbaşına kadar iki yüz elli iki bin konut daha yapıp inşallah bu ağır yükün altından kalkmış olacağız. Bir taraftan depremin izlerini silerken diğer taraftan ekonomideki atılımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. iki bin yirmi dört yılında ihracatta iki yüz altmış iki milyar dolarla son yüz yılın rekorunu kırdık. Son bir yılda dokuz yüz seksen altı bin kişilik istihdam artışı sağladık. İstihdam sayımız otuz iki milyon yedi yüz kırk sekiz bin kişiye yükseldi. Turizmde altmış iki milyondan fazla kişiyi ülkemizde ağırladık. Merkez Bankamızın rezervleri sürekli artıyor. Bölgemizdeki sıcak çatışmalara ve küresel piyasalardaki belirsizliklere rağmen Türkiye olarak bütün bu başarılara hamdolsun imza attık.
Komşumuz Suriye'de on üç buçuk yıldır devam eden çatışmalar ve zulüm sekiz Aralık tarihi itibariyle yerini ümit dolu bir atmosfere bıraktı. Yeni yönetimle beraber çalışarak Suriye'de ekonomi, ticaret ve yatırımlar noktasında çok farklı bir sürece gireceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Suriye'den sonra bir başka olumlu haber de biliyorsunuz on dokuz Ocak'ta Gazze'den gelmişti. on beş aydır İsrail'in katliamlarına ve soykırımına maruz kalan Gazze'de bizim de katkı sunduğumuz bir süreç sayesinde geçici ateşkes sağlanmıştı. Filistinliler taahhütlerini yerine getirirken İsrail'in yine verdiği sözleri tutmaması sebebiyle maalesef ateşkes mutabakatı önceki gün çıkmaza girdi. Bölgemizin tekrar kan ve gözyaşına doğru sürüklenmeye çalışıldığını görüyoruz. Şu gerçeği bir kez daha önemle ifade etmek istiyorum. Gazze, Gazze'li kardeşlerimizindir. İnşallah ebediyen de öyle kalacaktır. Filistinlilerin uğrunda on binlerce evladını şehit verdiği vatan toprakları pazarlık konusu yapılamaz. Başta Arap ve İslam dünyası olmak üzere İnsanlık İttifakı'nın bu kritik süreçte Gazze'lileri yalnız ve sahipsiz bırakmayacağına yürekten inanıyorum. Yeni bir nekbe yaşanmaması için biz de üzerimize düşeni her alanda yapmaya devam edeceğiz. Kıymetli dostlarım, Türkiye ve Pakistan'ın stratejik olduğu kadar meşakkatli bir coğrafyada yer aldığını elbette hepimiz biliyoruz. Etrafımızda yaşanan hadiseler dolayısıyla güvenlikten ekonomiye geniş bir alanda ciddi sınamalarla yüzleşiyoruz. Bununla birlikte önümüze çıkan tüm engelleri aşacak, tüm zorlukların üstesinden gelecek kudrete, iradeye, azme ve kapasiteye de hamdolsun ziyadesiyle sahibiz. Türkiye, Pakistan el ele, omuz omuza verirse ekonomiden güvenliğe birçok alanda bu coğrafyanın barışına, huzuruna, kalkınmasına en fazla katkıyı yapabilecek iki ülkedir.
Bunun için hedeflerimize sıkı sıkıya sarılacağız. Zorluklara değil, fırsatlara odaklanacağız. Sorunların altında ezilmeyecek, çözüm için gayret göstereceğiz. Evlatlarımıza daha mutlu, müreffeh ve güçlü bir Türkiye ve Pakistan bırakmak için canla başla çalışacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle yedinci Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi kapsamında imzaladığımız belgelerin bizim bu hedeflere en kısa sürede ulaşmamıza vesile olmasını diliyorum. Her birinizin katkılarıyla bilhassa müteahhitlik, belediyecilik, güneş ve rüzgar enerjisi, sağlık turizmi, helal sektörü, bilgi ve iletişim teknolojileri alanlarında ticaret ve yatırım işbirliğimizin daha da güçleneceğine inanıyorum. İş dünyamızın da karşılıklı yatırımlarında ve faaliyetlerinde desteklenmesi konusunda irademizin tam olduğunu bir defa daha teyit etmek istiyorum. İş forumu çerçevesindeki görüşmelerinizin ülkelerimiz ve bölgemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bu gece idrak edeceğimiz Leyle-i Berat'ınızı ve inşallah bir Mart'ta erişeceğimiz Ramazan-ı Şerif'inizi tebrik ediyorum. Rabbim bu mübarek günleri ülkelerimiz, İslam dünyası ve tüm insanlık için barışa, huzura ve dayanışmaya vesile eylesin diyorum. Bizleri bugün bir kez daha samimiyetle bağrına basan tüm Pakistanlı kardeşlerime selamlarımı iletiyorum. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.